Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ederek hukuk fakültesini kazanıyorum. Gün sekiz. Bugün bayramın son günüydü. Sabah uyandığımda gördüğüm kötü rüya sebebiyle oldukça tatsızım. Rabbim hayra çıkarsın. Bir türlü odaklanamadım. Yine de çalışmaya devam ettim. Yaklaşık elli tane paragraf sorusu, yirmi tane de sözel mantık sorusu çözdüm. Ardından günlük ibadetlerimi yaptım ve ilk deneme sınavımı yapmak için kırtasiyeye gittim. Sınav sorularını yazdırıp tekrar eve döndüm. iki buçuk saat boyunca durmadan soru çözdüm. İlk denememde sözelden kırk üç doğru yedi yanlış yaparken sayısalda on yedi doğru otuz üç boş yaptım. Matematiğe yeni başlayan biri olarak pek de fena sayılmaz. Ama zaten bu seriye esasında bu sayısal netleri artırmak için başladım. Hedefim kırk neti yakalamak. Bu arada matematik öğrenmenin yaratıcılığı, zihinsel düşünme yetisini, gelecekle ilgili doğru kararlar alma becerisini geliştirdiği konusunda çalışmalar bulunuyor. Halen dünyada birçok toplumda matematik bilen kişilerin zeki insan olarak adlandırılmasının nedeni bu zaten. Bu algının da etkisiyle birçok kişi matematik öğrenmek istiyor ama bu bir anda olacak bir şey değil. Matematik öğrenmek için sabır gerektiren uzun bir süreçte özel bir düşünme biçimini içselleştirmek gerekir. Çok uzatmayayım. Yarın erkenden yola çıkıp işimin olduğu şehre dönmem gerekiyor. Malum tatil bitti. Takip etmekten ve beğenip yorumlarınızla katkı sağlamaktan çekinmeyin. Yarın görüşmek üzere. Selametle kalın.